Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar.
Şey mi? Peynir az şey mi çok ıspanağı?
Bakalım annem bugün ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim?
Börek yapacağım. Baban yufka doldurmuş gelmiş.
Babam şöyle bir tepsi <laughs> yufka almış gelmiş arkadaşlar.
Yarısını dolaba koydum. Şey, bir baklavalık yufkadan iyi olur dedim bir tane.
Yarısını da dolaba koymuş.
Baklavalık yufka al gel dediydim, gitmiş. Bir kilodan şey, bir buçuk kilo neyim şey almış. Normal yufka almış. Bir pakette şey almış, baklavalık yufka. Seve böreği yap yiyeyim der devamlı. Kilolar gelsin. Nasıl iyi mi şey?
Evde ıspanak vardı arkadaşlar. Şöyle doğradım.
Peynir iyi mi?
Annem de peynir karıştırıyor. İyi ya.
Az dersen acı peynir atacağım.
Bakayım. Biraz at istersen peynir az ya. Birazcık at.
Ispanağı şey de.
Hı hı.
Kaşar etmedim şey, normal şey peynirlerden koydum da.
Evet. Çok severim arkadaşlar ıspanaklı böreği ama maalesef ben tüketemeyeceğim. <laughs> Ekmek tüketmediğim için.
Ben de dedim şöyle çayımızı koyduk. Çay içeceğiz. Çay kaynağına da demledik de yapıverelim bari, koyalım. Şöyle şey yaptım. Kek yaptıydık.
Evet, dün de ağlayan pasta yaptık arkadaşlar. Biraz poşete yapışmış. Evet, nasıl saracaksın anne?
Sarma alacağım.
O direkt mi koyacağım?
Öyle açık koyacağım. Şey olsaydı saracaktım. Normal. Hmm, baklavalık yufka olsa onu şey yapacaktım da. Onu sarmayacağım, öyle koyuvereyim. Şöyle sosunu da döküyorum.
Sosunu neyle yaptın annem?
Az un koydum. Yumurta, süt koydum, ondan yoğurt. Ondan sonra süt dedim mi?
Dedin.
Yağ, sıvı yağ.
Hı hı.
Bir kaşık da un kattım, karıştırdım işte hepsini. Şöyle aralarına sos sürdüm mü iyi oluyor.
Şöyle koyayım bir
Yırtıp koyunca daha iyi oluyor. Zaten aynı şeye geliyor.
Azra da babası kuş almış gelmiş. Onunla oynar.
Bir tane vardı arkadaşlar kuşumuz da babası tekrardan almış gelmiş. Ondan oynuyor şimdi.
Şöyle az koyayım değil mi?
Hı hı. Annem Azra'm gelmiş.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba bir tane.
Kuşun iyi mi?
Ben kuşumla oynadım.
Aferin sana.
Suyun kapağını çıkarttım. Onu depiyor.
Anne.
Kuşun mu?
Hı hı.
Adı ne?
Ee, gün neydi ya?
Çiçek.
Çiçek.
Çiçek mi koydun?
Hı hı.
Bir tane de paşası var değil mi?
Hı hı.
Bir paşamız var.
Bir, biri kız, biri erkek.
Bir de çiçeğimiz var. Şöyle yapayım da.
Bunu koydum şöyle diyor. Baba seni elle etti.
Kaç tane? On tane miymiş ne?
On tane mi almış?
On tane herhalde. Beş tanesini ayırdım bura. Beşi de dolaba koydum. Bir de şey var.
Sanki beşten çok duruyor gibi burası.
Bir paket de şey var daha. Yufkadan. Aman neydi?
Baklavalık.
Baklavalıktan. Hı. Ne bileyim beşi şey olmaz mı? İyi olmaz mı? Kaba mı olur?
Yo, yeter canım beşi. Ama orası beşten fazla duruyor sanki.
Vallahi beş saydım da.
Yok, alta iki koyduk. Şu an beş oldu sanki.
Yanlış mı oldu?
Koydun yufka.
Birinin yarısını sona koydum.
Hı.
Tüm koymadım. Dışarıda da yağmur yağıyor herhal.
Evet, hava aslında yağmur yoktu, açıktı da şimdi yağmur atıştırmış.
Kış. Kış günü de işte kar yok şeyi. Yağsın yağmur da. Şunun üstüne.
Çok ayazı var arkadaşlar Niğde'li, çok soğuk.
Midemizin soğuğu.
Bayağı bir soğuk yani.
Nerelerden izlerler bizi. Neler yaparlar. Sizler ne yaparsanız gelin börek yapıyoruz. Çayla içelim. Pişirelim mi şimdi?
Pişir bari.
Melike de yiyemiyor maalesef. Ekmekleri.
Ben he. <laughs> Arkadaşlar böreğimiz bitti.
Hazır.
Şöyle son hali.
Şunlarımızı alayım.
Sosun şey yumurta da sürdük üzerine. Şimdi fırına koyacağız.
Şey döktüm. Soda döktüm bir şeyde. Sade soda.
Evet, bir tane de sade soda döktük.
Şöyle fırına gönderelim.
Fırına veriyor.
Pişince de görüşelim. Böreğimiz pişti. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuş. Maşallah. Ellerimize sağlık. Şöyle. Yiyenlere afiyet olsun.